Eğer sıralamanız kötüyse video sayesinde aslında sıralamanızın hiç de bir önemi olmadığını anlayacaksınız. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizlere çok moral ve motivasyonunuzu yükseltecek bir video ile geldim. Videoda arkadaşlar eğer sıralamanız kötüyse hiç mühim değil. Neden mi? Çünkü bu video sayesinde aslında sıralamanızın hiç de bir önemi olmadığını anlayacaksınız. Bu video kaç parttan oluşacak? Öncelikle onu söyleyeceğim. dört beş parttan falan oluşacak. Ne demek bu? Sıralamam kötü, ben iyi bir üniversitede de okumak istiyorum, hemşire de olmak istiyorum diyorsan bu beş partlı başlatacağım videoyu şimdi birinci partıyla başlıyoruz. Sesler için, rüzgar için kusuruma bakmayın. Zor şartlar altında video çekiyorum. Sizler için video çekiyorum. Biraz da bu videoyu çekmek için motivasyonum gelmesini bekledim açıkçası. Ne diyorum, burada on beş dakika bekledim. Video çekme şevki gelsin, video çekme isteği gelsin. Sonra dedim ki ben bu insanlara yardım edeceğim. Ben sevgili dostlarıma yardım edeceğim dedim. Güneş efekti çok güzel geldi bu arada. Neyse başlayalım. Çok e, boş laf ettim. Evet arkadaşlar, kötü bir üniversitede okuyorsa hiç mühim değil. Video ile part bire başlıyoruz. Öncelikle yatay geçiş diye bir geçiş sistemimiz var arkadaşlar. Diyelim ki kötü bir üniversitede okudun. Senin için kötü üniversitenin anlamı ne? İmkanları kısıtlı, işte puanı düşük, eğitim seviyesi düşük. Eğitim seviyesi derken öğretmenlerin prof değil de akademisyen olması. Yani eğitim seviyesi düşük demek istemiyorum, yanlış anlamayın. Fakat bir profla bir akademisyeni aynı çuvala koyamayız. Lütfen benim anlattığım gibi anlayın videoları. Yatay geçiş genel geçiş yolu anlamına geliyor. Ne demek bu? Başka bir üniversiteye aynı bölüme geçiş demek. Yatay geçişte iki türlü olur. Birincisi genel not ortalaması ile, ikincisi merkezi yerleştirme puanı ile. Öncelikle genel not ortalaması nedir ondan bahsedeceğim. Üniversiteye başladın arkadaşım. Benim için kötü üniversite ne demek? Bak benim için diyorum çünkü çok kötü yorumlar aldım. Gümüşhane Üniversitesi'ni kötülediğime dair kötülemiyorum. İmkanlar kötüyse bence üniversite de kötü. Bunu kabul edelim hepimiz. Kesinlikle memleket kötülemiyorum. İmkanları kısıtlı olan üniversite bence kötü üniversite. İmkanları iyi olan üniversite iyi üniversitedir arkadaşlar. Burada hemfikir olalım. Ben şimdi atıyorum Gümüşhane'deki, Türk'te Gümüşhane örnek veriyorum çünkü ben Gümüşhane Üniversitesi mezunuyum. Gümüşhane'den Samsun'a geçiş yapacağım. Yatay geçiş. Bu arada bunu denedim. Gümüşhane Üniversitesi'nden yatay geçiş yapabilmem için ilk yıl, üniversitenin birinci yılının birinci dönemini bitirdim. Ocak ayında bitiyor. Ocak ayındaki not ortalamam kaç? Üç buçuk. Üç buçuk olmalı. Çünkü senin rakibin çok fazla. Atıyorum senin rakibin üç yetmiş beş yapmış olabilir, üç seksen ortalama yapmış olabilir. Böyle yapan insanlar var çünkü. Kısaca not ortalaman üç buçuğun üstünde olması gerekiyor. Derslerinin kredilerinin uyuşması gerekiyor. Derslerinin A K T S'lerin uyuşması gerekiyor. Şimdi sen ders kredileri diye kredi üzerine ders alıyorsun. Mesela cerrahi dersi on dört kredi, dahiliye dersi on iki kredi. Atıyorum anatomi dersi beş kredi gibi. Bu kredilerin gideceğin üniversitede, ikinci dönem gideceğin üniversitesi alacağın derslerin Kredisiyle uyumlu olması gerekiyor. Mesela Gümüşhane Üniversitesi'nin bir dahaki dönem hangi dersi alayım arkadaşlar? Üniversitenin ikinci dönemi mesela şey alayım. Cerrahi dersi alayım, tamam mı? Gümüşhane Üniversitesi'nde ikinci dönem alacağım cerrahi dersinin kredisi on dört kredi Gümüşhane'de. Samsun'da ikinci dönem alacağım cerrahi dersin kredisi on iki kredi diyelim ki. Uyuşuyor mu? Uyuşmadı. iki kredi açıkta mı? Açıkta. Anladınız mı? Anladığınızı düşünüyorum. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Bu kadar basit. Uyuşması gerekiyor. O yüzden derslerinizin kredisi, A K T'ler de aynı hesapla geliyor. Hem gideceğiniz üniversitenin kredilerinin, A K T S'lerin uyuşmasına bakın. Bu şekilde genel not ortalaması, yatay geçişin not ortalaması bu şekilde. Ben geçiş yapmaya çalıştım. A K T S krediler vesaire hepsi uyuşuyordu. Bir arkadaşım da Kocaeli'ne geçiş yapmıştı. üç seksen puan almıştı. Yani gidenler oluyor. Karşıdaki hocalarınla iletişime girersen, inisiyatifli yaklaşırlarsa onlar da yine işte sana yardımcı olabiliyorlar. Bir dahaki videomda merkezi yerleştirme puanı ile nasıl geçiş oluyor onu anlatacağım. Neyse, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın.